Güney Oto tarafından düzenlenmiş, bize düzenlenmiş. Toplamda 4000 lira, 720'de KDV'si, 4720 liralık bir faturadan bahsediyoruz. Peşin ayın 10'unda. Dolayısıyla aynı mantıkla bunu gider faturasından giriyorum. 10, 12, 21. Cari kart 336'ya 06'da kalmıştım. Güney Oto için 336.07 yeni bir cari kart açacağım. Daha önce hiç çalışmamışım bu firmayla. Güney Oto bağlantılardan satıcı, muhasebe kodu 336, alt hesap bakıyorum. 336'da 06'da kalmışım. Boşluk 07 dedim buna. Muhasebede 336'ya 07'ye detaylandırdım bu firmayı. Cari kartını açtım. Aynı şekilde hizmet kartı açacağım. Niçin? Bakım onarım giderleri için. 770'e 4'te kalmışım en son. 770.5 hizmet kartı açıyorum. Bakım onarım giderleri. KDV oranı %18. Muhasebede bakım onarım giderlerini hangi hesapla eşleştireceğim? 770'e 3'ün altındaki, bakın şu alt hesap seçtim. F2 ile hizmet kartımı tamamladım. Fiyat 4000 liraydı. 720 de KDV'si 4720 lira faturam oluştu. Şimdi kapalı fatura olduğu için, ödemeyi yaptığım için burayı işaretledim. Önce kasadan parayı düştüm. Sonra muhasebe fişini oluşturdum. Bu şekilde muhasebeye yansıdı. Sonra da faturamı kaydettim. Oluşan muhasebe fişini görüntülüyorum ve masa üstüne atıyorum bunu. 14. işlem birinci adıma ait muhasebe fişi.